Denizli Haber T V'den merhaba. Ben Fatih An. yirmi iki Mayıs iki bin on beş bülteni ile karşınızdayız. Adalet Mahallesi'ndeki Hasan Gönüllü Caddesi'nde Sosyal Güvenlik Kurumu önündeki kavşakta sol taraftaki trafik lambası ağacın arkasında kaldığı için kavşağa birkaç metre kala fark edilebiliyor. Bu durum olası facialara davetiye çıkarıyor. Mehmet Sait Özdemir isimli vatandaş bu tehlikeye dikkat çekmek için bir video çekerek Facebook'ta paylaştı.
Yeni bir ışık olduğu için biz suçsuz yere, sebepsiz yere kazalara sebep olabiliriz.
Adalet Mahallesi'ndeki Hasan Gönüllü Caddesi'nde S G K İl Müdürlüğü önündeki trafik ışıklarından biri ağaçların arkasında kaldığı için görülemiyor.
Sorunun yetkililerce kısa zamanda düzeltilmesini, bu ışığın bir asma ışıkla Aydem'le Adliye arası tam S G K'nın önünde, yani bir ışık tabii ki kimlik güvenliğimiz açısından ışık çok önemli ama ışıkların konumunun yanlış seçilmiş olması ve mühendislik hataları çok büyük tehlike arz ediyor.
Sol taraftaki ışık kavşağa sadece birkaç metre kala fark ediliyor. Mehmet Sait Özdemir isimli vatandaş facialara davetiye çıkartan bu hatayı kamuoyuna duyurmak için sabaha karşı iki otuzda cep telefonuyla çekim yaparak sosyal paylaşım sitesinde yayınladı.
Ee, şimdi bu yolda olası bir sol şeritten gitme durumunda ışığı ne zaman göreceğiz? Sağımızda örneğin bir belediye otobüsü varsa veya büyük bir yük taşıma kamyonu, bir ekmek taşıma aracı, herhangi bir kamyonet varsa soldaki ışığı ne zaman görebiliyoruz? Buna bakacağız. Sağ taraftaki ışık rahat olarak görünüyor ama sol taraftaki ışık tamamen ağaçların arasında. Özellikle hız limitinin yetmiş olduğu bir yerde yayalar için çok büyük tehlike oluşturuyor bu ışık. Nihayetinde burada her zaman belediye otobüsü veya ekmek taşıma arabaları veya firmaların büyük kamyonları geçiyor. Küçük araçlar genelde sol taraftan gidiyorlar.
Özdemir cep telefonunun kamerasını açarak otomobilinin önüne yerleştirdi ve kavşağa doğru ilerlemeye başladı.
Sol taraftan giden bir aracın sağdaki ışığı görmesi her zaman mümkün olmuyor. Bakalım sağdaki ışığı görmediğimiz bir durumda sol taraftaki kırmızı ışığı ne zaman göreceğiz ve fren mesafemiz o ışıkta durmaya yetecek mi? Hız limitimiz yetmiş. Saat gece iki buçuk bu arada, trafiğin tenha olduğu bir saat. Telefon ön cama sabitlenmiş durumda. Arabayı yetmişe sabitliyoruz. Dediğim gibi sağ taraftaki lamba rahatlıkla görünüyor. Soldaki ışığı ise henüz görmedik. Şu an sağımızda bir otobüs olması durumunda biz ışığı halen görmüyor olacağız. Halen ışığı görmüyoruz. Halen görmüyoruz. Halen görmüyoruz. Halen görmüyoruz. Ve ışığın önünde durduk.
Gördüğünüz gibi mümkün değil.
Mehmet Sait Özdemir kavşağa sadece birkaç metre kala sol taraftaki trafik ışığının sürücüler tarafından fark edilebildiğini görüntülerle belgeleyerek anlattı ve yetkililere önlem alınması çağrısında bulundu.
Işığı gördüğümüz anda durmamız veya herhangi bir yere çarpmamamız olası değil. Bu sırada Allah korusun karşıdan karşıya geçen bir yaya olması durumunda yan tarafımızdaki büyük araç, yani otobüs, kamyon benzeri araçlar sağ taraftaki ışığı gölgelediği için ve yeni bir ışık olduğu için biz suçsuz yere, sebepsiz yere kazalara sebep verebiliriz. Bu sorunun yetkililerce kısa zamanda düzeltilmesini, o ışığın bir asma ışıkla veya e, ağacın biraz budanmasıyla daha görünür hale getirilmesini istiyoruz.
Denizli'de yüze yakın okul müdürünün görevden alınması ya da görev yerinin değiştirilmesiyle ilgili olarak Denizli İdare Mahkemesi emsal bir karar verdi. Hacı Serpil Kabaklıoğlu Ortaokulu'nda müdür olarak görev yaparken görev süreleri uzatılacak eğitim kurumu müdürleri değerlendirme formuyla yetmiş beşin altında puan verilerek başarısız kabul edilip görev süresi uzatılmayan Sacit Öztepe'nin açtığı davada mahkeme, davacının hangi kriterlere göre başarısız sayıldığının hukuken kabul edilebilir şekilde açıklanmadığı gerekçesiyle işlemin iptaline hükmetti. Cumartesi nöbeti ve yirmi ceza puanı uygulamasına tepki gösteren aile hekimleri üç günlük greve gitti. Birinci basamak sağlık çalışanlarının grevini desteklediklerini ve haklarını geri alana kadar eylemlerini sürdüreceklerini açıklayan Türk Sağlık Sen Denizli Şube Başkanı Raif Kurşunoğlu, ceza puanlarıyla bizleri yıldıramazsınız diyerek Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'na seslendi. Bültenimiz spor haberleriyle devam ediyor. Denizli'nin üçüncü ligdeki temsilcisi Kızılcabölük Spor, yedi futbolcusuyla yollarını ayırdı. Sarı Kırmızılılar bu sezon yeterince faydalanamadıkları Celal Çırpanlı, Çağlayan İrece, Kemal Keçeci ve İsmail Baydil'le yollarını ayırdı. Denizli Spor'dan kiralanan Burak Yılmaz ve Asil Kaan Güler'le Antalya Spor'dan kiralanan Mustafa Altun takımlarına geri döndü. Basketbol ikinci Ligi playoff yarı final eşleşmeleri belli oldu. Akhisar Belediye'yi evindeki maçta yenen TÜYAP Büyükçekmece, Denizli temsilcisinin yarı finaldeki rakibi oldu. Sinpaş Denizli Basket, TÜYAP Büyükçekmece randevusunun ilki yirmi dört Mayıs'ta, ikincisi de yirmi altı Mayıs'ta Denizli'de gerçekleşecek. beş maç üzerinden geçilecek turda üçüncü maç yirmi dokuz Mayıs'ta İstanbul'da. Şimdi hava durumu. İl genelinde hava parçalı bulutlu, hava sıcaklığı en düşük dokuz, en yüksek yirmi dokuz derece olacak. Hafta sonu ise güneşli geçecek. beş günlük hava durumu detayları ve günün sıcak gelişmelerini Denizlihaber nokta com'dan takip edebilirsiniz. Pazartesi günü yine aynı saatte görüşmek dileğiyle.